Merhabalar, bugün 23 Mayıs. Harika bir gün, güzel bir gün. Bakalım bugün bize ne anlatmaya çalışıyor? Bugün nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir göz atalım. Ay ikizlerdeki seyahatine bugün hala devam ediyor. Dünkü videoda hatırlayacağınız gibi izlediyseniz eğer, izlemeyenler bir kere daha izleyip de baksınlar. Çünkü dünden beri Ay ikizlerde yolculuğuna devam ediyor. Bugünlerde aklınıza bol bol fikirler, karşınıza fırsatlar çıkabilir. Dün ne demiştik? Ayrımcılık yapmamaya özen gösterin. Şimdi Ay İkizler Burcu'ndayken rahat bir pozisyonda olmadığı için de aslında huzursuzdur ve bunu bize yansıtır. Mesela neler olur böyle zamanlarda? İşte dalgınlaşırız, uykularımızın kalitesi bozulur, biraz tembelleşiriz gibi gibi gibi. Yani kendimizi ifade etmekte zorlandığımız zamanları temsil ettiği için yalan söylenebilir, aldanılabilir ve aldatabiliriz. <laughs> Bunun yanında ticari işlerimiz, satış, pazarlama, reklam gibi çalışmalarımız bu dönemlerde ne olur? Biraz hızlanır. Ama bunun yanında eğer bir kalıcılık düşünürsek bu dönemlerde çok başlamamak gerekir. Yani bugün pek başlamazsanız iyi olur. Daha çok ertelediğiniz işlerle ilgilenmek için çok uygun. Aslında geleceğinizin temellerini nasıl atacağınızın planlarını işte yapabilirsiniz böyle bir dönemde. Ailenizle birlikte evde sorumluluklarınızı düşünmenizi gerektirebilir bugünün enerjisi ve dikkat etmeniz aslında akıllıca olur. Çünkü daha sonra ektiklerinizin meyvelerini toplayacaksınız. Ne verirsen elinle o gelir seninle. Bu sözü sakın unutmayın. Hatta tam anlamıyla evi taşımanız ya da tadilat, aile üyelerine bakmak, hani ekstra sorumluluk almak, bunlar da olabilir. Aslında şunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Özellikle de hani size böyle çok yakın, kalbinize yakın tuttuğunuz kişilerle bu sorunu yaşayabilirsiniz. Ayrıca evinizde bazı zorluklar da yaşıyor olabilirsiniz bu dönemde. Ki pandemiden ötürü zaten evde kalmak hepimizi aslında fazlasıyla gerdi. Ama bir şeyleri görmek gerekiyor. Ev yenilemeleri gecikmelere, bazı hayal kırıklıklarına da uğrayabilir. Biraz sabır. İnanın bana sonunda kesinlikle ve kesinlikle hedeflerinize ulaşacaksınız. Şimdi Uranüs'ün de bir açısı var. Uranüs'ün açısıyla beraber aslında hayatımızda heyecan biraz artabilir bu dönemde. Yeni deneyimlerden eğer hoşlanıyorsanız sizler, inanın bana çok mutlu ve başarılı olacaksınız aslında. Hani özgürlük için çalışıyor olabilirsiniz. Hayatınıza yeni bir hareket, yeni renk getiren radikal değişimler yapabilir birçoğumuz. Bugün başlayabilir, bu hisler olabilir. Ancak Yeni zorluklardan korkuyorsanız bu dönem sizin için çok rahatsız edici de olabilir. Gerçi her iki durumda da esnek olmak çok önemli. Şimdi ortaya çıkan beklenmedik zorlukların tadını çıkarmaya çalışın. Çünkü hiçbir şey bizim zararımıza değildir. Her şey bizim hayrımızadır. Sonunda yeni bir bağımsızlık duygusunu takdir edebileceğimiz zorluklardan geçiyoruz. Sabır ve sükunet, değişimlere kendinizi açık tutun ve gönüllü olun. <laughs> Sevgiyle kalın, hoşça kalın.